Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle yeni gelen karakter Stu'yu deneyeceğiz arkadaşlar. Ben biraz kupa kastım Stu'yla. Ve birazcık oynadım arkadaşlar. Şöyle bilgilerine bakalım arkadaşlar hemen. Aksesuarına bakalım. Diyor ki Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Yani böyle güçlendirici bırakıyor işte. Bunu zaten dostluk maçında deneyeceğim. Diyor ki Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe %71 uzar. Yani o ulti dediği şey mesafesi daha çok uzun oluyor. Hemen size göstereyim. Şöyle ya. Ben takım arkadaşlar neyse. Şimdi seçtik bunları. Başlayalım bir. Şu arkadaşlar aksesuarı şöyle bastığımda aksesuarın içindeyken hızlanıyorum. Böyle yani aksesuarı takım arkadaşlarını da hızlandırıyor. Yani 8 bitin şeyi gibi işte, ultisi gibi. Ben bundan bir ulti kasayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesafesi daha çok uzun oluyor. Normalde bundan daha kısa olduğu için şöyle ittiğinde onu itip geçiyor. Böyle yani. Ateşte atıyor. Ateşte yanabiliyor bunlar. Ya git işte ya. Neyse. Stu'yu böyle tanıttık işte arkadaşlar. Neyse bir maçta bir kendimiz atak. Hadi bakalım. Ben Stu'yu fazla yükseltmedim çünkü yeni karakter çıkabilir. O yüzden güç puanlarını ona vereceğim. 5'e kadar yükselttim bıraktım. Normalde mesafesi arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar. Demin gösterdiğim daha uzun oluyordu. Şurada biri vardı. Bu bekle gel sen.
Abim. Gelme dur. Geliyor ya. 12 var. Ben şunu alabilirsem. Dur vurma. Ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte Stu böyle. Göstereyim yani. Bu arada arkadaşlar kutu açılma videosu gelecek çok yakında. Kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay. Bye bye.